Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Çok güzel bir güne uyandık bugün. Çünkü dün Dominik Cumhuriyeti'nde inanılmaz bir yağmur yağıyordu. Ama bugün inanılmaz bir güneşli hava var. Gerçekten buranın havasını tahmin etmek imkansız. Bugün güzel bir aktivite yapalım dedik. Denize gideceğiz ve sizlere plajı da göstermek istiyorum. Şu an Punta Cana'ya yakın bir yerdeyiz. Macao Beach denilen bir yerdeyiz. Ama yolda gelirken şöyle bir enteresan bir şeyle karşılaştık. Bakın, Türk bayrağı. Şimdi onun nedenini soracağız. Eğer öğrenebilirsek sizlere de bunu aktaracağım. Gerçekten çok mutlu olduk Türk bayrağını görürken. Şu anda Atlantik Okyanusu'nun dibindeyiz. Karayip Denizi de değil. Ve şu anda Macao sahilini bir 5 dakika göstereceğim. Sonra bizim özel olarak gideceğimiz plajda orada detaylı bilgiler veririm size. Şimdi bu bayrağı görünce durduk, bir video çekelim dedik. Hem de içeriği bir görmüş olalım dedik. Arkadaşlar şu anda sahile doğru gidiyoruz. Canlı bir gözle izlediğimiz zaman muhteşem bir deniz var karşımızda. Yeşil, turkuaz, her ne derseniz deyin. Şuraya bak, adeta cennetin kapısı diyebilirim buraya. Çok güzel bir ortam var burada. Şimdi içeri doğru giriyoruz. İşte şu anda sahile geldik. Hemen önde Serhat abi. Bugün günlerden pazar. Bugün günümüzü kendimize ayırdık.
Hola, hola hermano, ¿cómo estás?
Thank you, thank you.
Dominicana.
Muhteşem bir manzaraya arkadaşlar giriş yapıyoruz. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Adeta cennetten bir yer gibi. Muhteşem. Evet, çok dalgalı bir deniz var önümüzde. Hemen karşıda tepe var. Tepede çok güzel bir manzara oluşturmuş karşıda. Çok iyi. Çok iyi dalgalı var. Böyle dalgalı denizleri gerçekten seviyorum. Etraf bu şekilde arkadaşlar. Turistler var. Tabii hemen arkamızda otel var. Otelin sahili sanırım. Yerdeki bitkileri aldırmayın. Deniz gerçekten temiz içerisi. Buradan öyle görünüyor. Bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor ama. Pek fazla insan yok ama koy gerçekten güzel. Çok natürel.
Şu an bu arazide yürümeye devam ediyoruz. Hemen yanımızda palmiye ağaçları var. Tamamıyla ortam doğal ve insan eli değmemiş gibi bir yer. Şu an Atlantik Okyanusu'ndayız ve bir saat sonra ise Karayip Denizi'ne gideceğiz. Gerçekten bizim için inanılmaz bir deneyim olacak. Çünkü hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Şu an okyanusun yanındayım. Birazdan Karayip Denizi'nin yanında olacağız. Müthiş bir geçiş olacak bizim için. Burayı da tesadüfen bulduk. Zaten böyle tesadüfen bulunan yerler her zaman daha kıymetli, daha özel, daha güzel yerler oluyor arkadaşlar. Hemen şu otelin plajından buraya kadar yürüdük. Etraf böyle bu şekilde arkadaşlar. Videonun başında gördüğünüz gibi Türk bayrağı gördük biz sahile girerken. O Türk bayrağının hikayesini öğrenmek için ileride bir yer var. Oraya gidiyoruz. Hazırlıksız yakalandık. Yani böyle spor ayakkabıyla falan sahilde gezmeye çalışıyoruz. Normalde Dominik'e gelirseniz her zaman yanınızda bir plaj terliği, havlu ve şortunuz olsun. Her an her şey olabilir burada. Bu arada arkadaşlar kendi milletimizden olan insanların yerini bulduk. Çok ilginç. Şu an çok mutlu oldum yani. Ve gerçekten Türklerin elinin değdiği yer belli arkadaşlar. Muhteşem bir yer yapmışlar. Cennet gibi bir yer yapmışlar. Şimdi içeri gireceğiz. Buranın sahibini bulmaya çalışacağız. Ama size girişi göstereyim. Evet, giriş bu şekilde. İçeriye bakar mısınız? Muhteşem bir yer. Adeta cennet köşesi. Şu kapıdan giriyoruz. Bu arada arkamızdaki manzara da bu şekilde. Okyanus. Burası otel mi, restoran mı, tatil merkezi mi hiçbir bilgim yok ama çok güzel bir doğası var. Abi bahçe olayını gerçekten abartmışlar yani. Böyle bir şey olamaz. Bilmiyorum ben mi çok abartıyorum ama yani gayet güzel.
Podemos andar y salir
Adeta yeşilliğe boğulduk yani. Evet arkadaşlar öğrendik, hemen şurada bir otel varmış. Otelin burası bahçesi. Ve şimdi böyle yeşilliğin içinden Turkuaz Denizi'ne doğru gidiyoruz. Palmiyenin altında arkadaşlar.
Bu arkadaşı burada bulduk. Kendisine buranın hikayesini sorduk. Hemen bize bir Türk numarası verdi. Samet arkadaşımız. Hemen şimdi onu arayacağız. Selamlar Samet Bey. Nasılsınız? İyi misiniz? Şu an sizin olduğunuz otelin oraya geldik. Macao Beach'teyiz. Hem gelmişken sizinle tanışalım dedik. Müsait misiniz şu anda? Tamamdır. Tamamdır, hemen geliyoruz. Arkadaşlar şu anda <laughs> Samet Bey içeride. Şimdi onunla tanışmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an otelden çıktık. Girişi plajdan yaptık. Çıkışı ana yoldan yapıyoruz. Normalde giriş buradan. Bu yol güzel. Her taraf yeşillikli. Stabilize bir yol. İçeriği çekmedik arkadaşlar. Nedeni ise rahatsızlık vermek istemedik. İçeride Samet ve Mehmet arkadaşlarla tanıştık. Kendileri bizi misafir ettiler. Kahve içtik. Tabii özel alan olduğu için izin almamız gerekiyordu. O yüzden içeriği tam olarak çekemedik ama fotoğraflar çektim. Fotoğrafları sizlere de göstereceğim. Hatta ben şu an konuşurken de fotoğrafları arkadan izleyebilirsiniz. Çok güzel bir manzara vardı. Terasa çıktık. Orada Atlantik Okyanusu'nu yukarıdan izledik. Suyun sesi, kuşların cıvıltısı, tam bir izole bir yer. Muhteşem bir otel. Hatta balayı için de burayı da kullanabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Güzel, saklı bir yer yani. Eski bir evmiş orası. 80 yıllık bir binaymış. Orası eski bir Amerikalı bir adamın eviymiş. Sonra bizim Türk girişimciler burayı alıyorlar. Otele çeviriyorlar ve gayet de güzel yapmışlar. Peyzajı falan çok keyif aldık ve şimdi oradan ayrılıyoruz. Yeni yerleri görmeye devam edeceğiz. Otelden çıkınca böyle sol tarafımızda kalıyor deniz. Bu yol size videonun başında gösterdiğim gibi Türk bayrağının olduğu yer. Bu yoldan aslında ilk başta gelmemiz gerekiyordu. Biz sahilden dolaştık. Ama iyi de yaptık çünkü etrafını görmüş oldunuz arkadaşlar. O şanlı Türk bayrağımız orada muhteşem bir şekilde dalgalanıyor. Bu arada yan tarafımızda da jandarma karakolu var. Burada armada diyorlar jandarmaya. Güvenli de bir yer. Arkadaşlar oteli puanlama yaparsak 10 üzerinden 10 veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Macao'daki beach'i gördük. Gerçekten muazzam bir okyanus gördük. Burayı tesadüfen bulduk. Evet arkadaşlar, Atlantik Okyanusu'nu gördük şimdi ve buradan da Karayip Denizi'ni görmeye gideceğiz. Gerçekten benim için inanılmaz bir deneyim olacak. Sizlere Macao yalısının oradan sesleniyorum. Karayip Denizi'nde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Karayip Denizi'nden herkese merhabalar. Toplamda 1 saat sürdü yolculuğumuz. Şimdi burada biraz yüzeceğiz. Burada gereken bilgileri de size yüzerken vereceğim arkadaşlar. Şu an okyanusa göre biraz daha sakin ve dalgası yok. Ama su muhteşem görünüyor. Ve iskele yapmışlar. Çünkü oralar yosunlu. İnsanlar burada güneşleniyor ve burada yüzüyorlar. Bakın suyun dibi görünüyor. Çok temiz ve muazzam görünüyor arkadaşlar. Ortam bu şekilde. Şu anda Dominicus bölgesindeyiz. Haritada da gördüğünüz gibi arkadaşlar, La Romana'nın Dominicus bölgesi ve Bayahibe bölgesi tatil bölgeleri ve çok sayıda oteller var. Bu bölgede Hilton Oteli dahi var. Şimdi böyle bir otele geldik. Hemen karşımızda da Karayip Denizi var. Ve tabii yine palmiyelerin muhteşem görüntüsü de buraya ayrı bir güzellik katıyor. Gördüğünüz karşı iskelede kalıyoruz. Hemen buraya içecek almaya geldik. Burası da restoran. Tabii Macao'daki otel daha güzeldi. İkisi arasında kıyaslama yapılırsa tabii ki Okyanus favori. Tabii buranın da ayrı bir güzelliği var. Ya şu manzara gerçekten çok hoş bir manzara. Arkadaşlar nereye gidersem gideyim bütün sahiller mi güzel olabilir? Düşünsenize bir ülkede yaşıyorsunuz ve ülkede bir tarafı okyanus, bir tarafı deniz. Turizm adına konuşuyorum. Bence büyük bir nimet. Zaten Dominik Cumhuriyeti de turizmi gerçekten iyi kullanan ülkelerden biri. Orta Amerika'nın en iyi turizm bölgelerinden biri Dominik Cumhuriyeti'dir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tabi burası sakin bir deniz şu anda. Sabahki deniz biraz hırçındı. Biraz Karadeniz'i andırıyor ama tabi orası okyanus. Şimdi buraya geldik. Şimdi birazdan yüzeceğiz. Şimdi bir şeyler içiyoruz. Arkadaşlarımız burada. Hemen sizlere de arkadaşlarımı tanıtayım.
Dominik Cumhuriyeti'nde benim en iyi arkadaşlarım işte bu grup. Sizlere de göstereyim. Arda da burada kaç yıldır buradasın?
Bir yıldır.
Bir yıldır.
<laughs> Evet, aynen.
Çok samimi arkadaş oldu, belli oldu. Bir yıldır mı buradasın?
Bir yıldır buradayım.
Bir yıldır buradaymış.
Aynen. Ama öyle gibi oldu.
Keşke 3 yıl deseydin. Neyse. Hande ise bu ekibin beyni arkadaşlar. Gerçekten kendisi çok değerli, çok kıymetli bir arkadaşımız. Evet Hande. Bugünü bizimle geçirdiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim. Onur oldum.
Rica ederim. Bu da benim YouTube videom. Buradan.
Lütfen abone olur musunuz Ali arkadaşımıza?
Evet, beğeni.
Beğeni.
Ayrıca Hande ile Arda'nın bir başka videosu var. Çağatay Özdemir'in videosunda arkadaşlarımız izleyebiliriz. Çok güzel takı yiyorlar.
Taco nasıl yenir onu gösteriyoruz.
Çağatay'a da abone olun.
Evet.
<laughs> Ali'ye de olun.
Evet ve finalde sizinle tanıştırmak istediğim en kıymetli arkadaşım. Hande'den önce geliyor. Yok, sonra geliyor. <laughs> Bir tık önden geliyor.
Bir tık önce gelelim.
Hakkıdır. Ne diyeyim ya.
<laughs> Alperen bizim her şeyimiz. Elimiz, kolumuz, ayağımız. Ve burada da soda, evet.
Soda limon.
Biraz önce bana bir içecek ısmarladı. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun kardeşim. Seni çok seviyoruz.
Evet, sağ olun.
Şuradan abone oluyoruz değil mi?
Evet, hemen yazıyorsun.
Şuradan.
Buradan mı?
Hepimiz farklı yer
Buradan.
Buradan.
gösterdik yalnız.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İşte benim arkadaşlarım bunlar. <laughs> Evet abi. Bu arada şöyle söyleyeyim, kamera arkasında Serhat abimiz var. Sağ olsun, teşekkür ederiz. Bu gördüğünüz her şey onun sayesinde oluyor. Bugün de bize yardımcı oluyor kamera arkasında. Emeklerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Gerçekten yüzmek için sabırsızlanıyorum. Atlantik Okyanusu'ndan sonra şimdi Karayip Denizi'nde sizlerle buluşmak üzere. Hadi gidelim. Hadi artık gari. Bu muhteşem. Arkadaşlar suyun dibi görünüyor. Ve her taraf kum. Çakıl taşı yok. Yosun yok.
Kanala ek bilgi veriyoruz.
Evet.
Ali'cim müsaadeniz var mı?
Tabii ki buyurun.
Karayip Korsanları'nın çekildiği tam bu noktadayız. Karayip Korsanları 3'ün gemi sahnesi burada çekildi abi.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Bu gemi sahnesi burada çekildiği için yüzüyoruz.
Hadi 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, şu anda yüzme bitti. Akşam oldu. Saat 7'ye geliyor. Deniz muhteşemdi. Gerçekten otel de güzel. Otelin adını tekrardan söylüyorum size. Miranda Otel'deyiz. Punta Cana'ya 50 kilometre uzaklıkta bir yer. Hangi otele giderseniz gidin hiç fark etmez. Gerçekten bütün sahilleri güzel. Bütün oteller iyi. Bugün günlerden pazar. Güzel bir etkinlik yapalım dedik. Bu videonun konseptine uygun da iki denizi kıyasladık. Ve okyanusu gördünüz. Çok fazla dalga olduğu için yüzemedik. Burada ise deniz gayet güzeldi ve sakindi. Burada yüzmeyi tercih ettik. Yerde size göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri gün batımıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.